Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bugün günlerden Kingsong günü. Scooter'da pek ismini duymadığımız bir marka Kingsong. Tek teker dünyasında bayağı popüler bir marka. Tek teker dünyasında bayağı popüler olan bir markanın bir scooter'ı şu an önümüzde. Bu scooter'ı Kingsong Türkiye distribütörü olan Ego Tek Teker Yasin Bey Türkiye'ye getiriyor. Sayesinde şu an biz bu cihazı test ettik, inceledik, sürdük. Birçok şey yaptık ve giriş videosunu birçok şey yaptıktan sonra şu an çekiyorum. Dolayısıyla cihaz biraz pislenmiş olabilir. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi ben hızlıca şöyle bir özellikleri söyleyeyim. Çünkü videonun içinde de aslında bu özelliklerden bahsediyoruz. Cihazımız tek çeker bin wattlık bir motora sahip. altmış volt, bu önemli. altmış volt on dört buçuk amperlik bir pil var. Menzil testi yaptık. Ben kafadan şunu söyleyebilirim. kırk kilometreye kadar spor modda gittik. kırk kilometreden sonra kırk üç kilometreye kadar da eko modda gittik. Pil hiçbir şekilde kesmedi. Beni eve kadar getirdi. Zaten videoda hepsini göreceksiniz. kırk üç kilometre göreceli bir durum. Videonun içinde göreceksiniz. E, firmanın beyan ettiği kilometre çok daha farklı. Motor gücü nasıl, kaç kilometre yapıyor, yokuşları nasıl çıkıyor hepsini videoda zaten göreceksiniz. Oralara çok girmiyorum. Ön arka amortisör sistemi var. Videoda gene daha fazla detaya gireceğim. Frenlerimiz telli fren, önde kampana kullanmış, arkada disk fren kullanmış. Gene videoda bayağı içeriği göreceksiniz. Videonun başında şunu ben kafadan söyleyeyim. Videoda da gene söylüyorum en sona doğru. Bugüne kadar tek teker cihazlar arasında kullandığım, beni en fazla şaşırtan cihaz bu oldu. En keyif aldığım tek çeker cihaz oldu. Çünkü videoda göreceksiniz bazı durumlar var. Beni çok şaşırttı. Uzun lafın kısası ben çok keyif aldım. Dedikten sonra videonun başında ölçüleri size söylemek istiyorum. Aks arası yüz iki santim. Arabaya koyduğunuz zaman arabada kaplama, kaplayacak yer olarak en arkadan en ön tarafa olan mesafe yüz otuz santim. Gidonun yüksekliği yüz yirmi üç santim. Ayağımızı koyduğumuz yerden olan yüksekliği de yüz santim. Yerden olan yüksekliğine bakalım. Temiz mesafe on beş santim. Ayağımızı koyduğumuz dek, yani tahta, yani üst yüzeydeki en dar kısım kırk dört buçuk santim. En uzun kısım altmış iki santim ki ben genelde ayağımı şu şekilde koydum. Hiçbir şekilde zorluk çekmedim. Gidonumuzu katladığımız zaman şu üst gidonun genişliği altmış dört santim. Gidonumuz şuradan şu şekilde katlanıyor. Videoda tek elle bunu gösteremedim. Şu şekilde katlanıyor. Şuradaki mekanizmaya giriyor ve bu şekilde havaya kaldırabiliyorsunuz. Hemen ben bunun bir ağırlığını da ölçeyim bakayım kaç kilo gelecek. En son tartıldığımda seksen kiloydum. Bakalım şu an kaç kiloyum? seksen nokta üç gözüküyorum. Bakalım cihazla birlikte kaç kilo çıkacağım. yüz sekiz nokta sekiz. Yani cihazımız yirmi sekiz buçuk kilo. Ee, valla ben pek zorluk çekmiyorum. Şu şekilde tutup merdiven rahatlıkla kaldırabilirim. Keza gidonu katlamadan da şu şekilde yapabilirsiniz.
Yani önden arkadan şu şekilde tutma yerleri var. Bu şekilde de havaya kaldırabilirsiniz. Gayet pratik bir şekilde kat çıkabilirsiniz. Durum bu. İsterseniz videoya geçelim. Videoya geçtikten sonra daha fazla detaya girmiş oluruz. İyi seyirler. Önce buraya geldiğimde pilim fulldü. Gittim yokuş testi falan yaptım. Hız testi yaptım. Şu an pilim yüzde seksen sekize düştü. Ve ne yazık ki kamera kaydını almamışım. Çok enteresan. Kameraya diye fotoğrafa basmışım. Fotoğraf çekmiş. Şu an pilim yüzde seksen sekiz. Bir daha bir hız denemesi yapacağım. Şu an kırmızı ışık yandı. Önüm serbest. Arkada arabalar duruyor. Yani güvenli bir şekilde yol alacağım. Bakalım yüzde seksen sekiz pille kaç kilometre hıza çıkabileceğiz. Şu şekilde bir çıksın. Daha sonra full vaziyette kaça çıktığımı da söyleyeceğim. Şu an gösterge elli bir, G P S kırk altı. Gösterge elli üç, G P S kırk altı. Gösterge elli üçte takıldı kaldı. G P S kırk altı bir ara elliyi gördü. Anlık olarak gördü. Şu an gösterge elli, elli beş ve hızım elli. Yani G P S elliyi gördü. elliyi gördü. elli biri görür mü acaba? elliyi gördü, elli biri göremedi. yüzde yüz iken kaç gördüm derseniz gene elli kilometre görmüştüm. Bakın şu an burada maksimum hızım yazıyor. elli kilometre. Az önce de elliyi gördük. E, bugüne kadarki tek çeker olan modeller arasında en hızlı giden cihaz olmuş oldu. Ben altmışı görür diye düşünüyordum. Neden? Çünkü bunda bir program var. Bluetooth programı var. Orada hız limitini altmış yapmıştım. Zaten maksimum altmış gözüküyordu. altmış yapmıştım. O programda Eco, Drive ve Spor moddaki limitleri ayarlayabiliyorsunuz. Şu an Eco yirmi beş, Drive otuz, Spor'da altmışa ayarlı. Bluetooth uygulaması demişken bakın Bluetooth uygulamasını da size hemen şöyle göstereyim. Bakın. Tek tekerde de bu uygulama kullanılıyor. Ee, Scooter'da da bunu kullanmışlar. Bu şekilde bir uygulama bizi karşılıyor. Buradan bilgileri görebiliyorsunuz. Arkadaş, heh. Ve şurada ayarlar kısmı var. Ambiyans aydınlatmayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle seçenekler var. Bu ayarlarda benim en çok hoşuma giden kısım şu oldu. Burada birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben burada ikinci kademeyi kırk kilometre yapacağım. Hatta otuz beş yapayım. Evet, otuz beş yapayım. Zaten maksimum ben üzerindeyken elliyi görebiliyor. Ama burada bakın altmış olarak ayarlanmış. Zaten maksimum altmış görebilir diyor. Ama ben üzerindeyken altmışı göremedik işte. Yani E, kadranda elli beşi görebildik. Fakat G P S'te elli olarak e, gözüktü. Gene kadranda altmışı görebilirdik. Hani benden daha hafif olan bir insan altmış görebilir. Ama G P S gerçekte altmış olmuyor. Hani onu da bir kenara yazmak lazım. Ama demek istediğim şey, burada birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademeyi siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Onun harici cruise kontrolü ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel. Kaç saniye sonra devreye gireceğini. Keza ayakla kalkışı ayarlayabiliyorsunuz. Hani üç kilometre hıza ulaşınca gaz çalışsın. Bu benim hoşuma gitti. Keza rejenereyi ayarlayabiliyorsunuz. Rejenerenin gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir Bluetooth uygulaması var. Benim bayağı hoşuma gitti. Keza seyir esnasında burada bilgileri de görmüş oluyorsunuz. Bugüne kadar gördüğüm en güzel Bluetooth uygulaması diyebilirim scooterlar üzerinde. Hani ben seksen kiloyum, hadi üstündeki ağırlıklar falan fistan derseniz seksen üç kilo olsun. Yani toplam ağırlığı yetmiş kilo olan bir insan büyük ihtimalle buradaki kadranda altmışı görecek. Zaten kadrandaki limit de altmış. Yokuşa gidiyorum. Şu meşhur yokuş testini yapacağım. Hani bu cihaz bugüne kadar e, yapılamayan bir şeyi yapmıştı o yokuşta. Şu an pili yüzde yetmiş dokuza düşmüş gözüküyor. Yapabilir mi bilmiyorum. Pek sanmıyorum ama bakacağız. Bakacağız. Neyse zaten ipucunu verdim. Az önce e, bildiğiniz şu meşhur yokuşumuz, velodromdaki meşhur yokuşumuzu ben bu cihazda hiç ivmelenmeden çıktım. Yani şok oldum. Gerçekten şok oldum. Durmuştum. Ve tek çeker bir cihazla burayı durduğum yerden az önce çıkmıştım. Şu an yüzde seksen gözüküyor pil. Haydi bismillah. Evet, çok zorlanıyor. Az önce biraz daha rahat çıkmıştı. Ama ama sana helal olsun be. Sana helal olsun. <laughs> Görsel olarak da görmüş oldunuz. Pil yüzde seksene düşmüş olmasına rağmen nasıl çıktı? Ya sana helal olsun. Vallahi helal olsun. Şimdi şurayı zorlayacağım. Aslında zorlamayacağım. Çünkü oraya çıkamayacak. Çünkü az önce de çıkamadı. Şöyle söyleyeyim. Şurası daha dik bir yokuş. Bakın. Burası o tarafa göre daha dik bir yokuş. Özellikle, özellikle tam şu tepeye doğru daha da dikleşiyor. Az önce ben şunu elimle çıkararak göstereyim. Olduğu yerden, olduğu yerden şuraya kadar geldim. Evet. Buraya kadar geldim. Burada artık iyice dikleşiyordu ve burada kaldım. Daha sonra şuradan bir deneme yaptım. Bugüne kadar tek çekerlerle bu kadar kısa mesafeden yapıp da tam buradan yaptım. Hani biraz ivmelenme alsın diye. Ön teker tam tepede durdu. Hani gene bugüne kadar hiçbir tek çeker cihaz oraya kadar zaten çıkamamıştı. Bu sefer standart, yani standart dediğime bakmayın. Bugüne kadar iki cihaz yapabildi bunu.
Neredendi? Tam şu mesafedendi galiba. Evet. Bu mesafedendi. Normalde bütün tek çekerlerle şu uçtan yapıyoruz. Ta en tepeden değil, yani ta en geriden değil. Tam şu ince yolun bittiği yerden. Oradan ivmelenip tek çekerle burayı ivme alıp çıkıyoruz. Şimdi bir daha deneyeceğim. Bakalım şu an nasıl çıkacak. Ya sana, sana helal olsun diyorum. Gerçekten helal olsun diyorum. Mükemmel ya. Mükemmel. Çıkacağımız eğim bu. Yaklaşık on dört derecelik bir eğim burası. Tek çekerle buraya çıkacağız. Haydi bismillah. Evet, spor moddayım. Ve şu an burayı dümdüz çıktım. Hadi be. Haydi bismillah. Çıkamadım. <laughs> Haydi bismillah. Hadi be. Normalde çok offroadluk bir cihaz değil ama böyle hafif bir offroad da yapabilirsiniz. Çok hoplamadan, zıplamadan gayet başarılı bir şekilde gidebiliyor. E tabi dolgu lastikte olduğu için lastiğin böyle bir patlama derdi de yok. Tabi dolgu lastik olduğu için böyle bir konforda geri kalma olur mu diye düşünmeyin. Yani amortisörler ve dolgu lastiğin kalitesinden dolayı olsa gerek gayet güzel bir şekilde bu işi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Olay bu. Offroad da yapılıyor ama böyle hani çok da offroad yapılacak bir cihaz değil. Yani cihaza kıyamazsınız. De devam edeceğim. Aslında menzil olarak şunu yapmak istiyordum. Ee, pil çok bitmeden Moda yokuşuna gitmek istiyordum. Kanalı takip edenler bilir. Şimdi Moda'da sağlam bir yokuş var. yirmi üç yirmi dört derecelik bir yokuş. Hani <laughs> yokuşa gelenlerin genelde e, beyin tutulması, akıl tutulması geçirdiği bir yokuş. Gerçekten şok oluyor yakından görenler. Hani videoda belki o kadar dik gözükmüyor ama yakından görenler şok oluyor. Çok pil tükettik ya. Çok pil tükettik. Şu an yüzde yetmiş yedideyim. Spor moddayım ve bu şekilde sürmeye devam edeyim. Spor modda devam edeceğim. Eko'ya almayacağım. Eko'ya alırsam çok daha uzun bir menzil yaparım bilginize. Eko'ya almadan bu şekilde Kadıköy'e doğru bir gidelim. Bakalım Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy'den döneceğim. Menzilim yetecek mi? Haydi bismillah, menzile devam. Ha, menzile devam demeden önce cihazın kullanımı nasıl derseniz